Her alanda hayata geçirdiği projelerle daha yaşanabilir bir 12 Şubat'ı inşa ederken, gençlerin geleceğine de yatırım yapmayı göz ardı etmeyen Hanifi Toptaş başkanlığındaki 12 Şubat Belediyesi, mezun öğrencilere yönelik ücretsiz üniversite hazırlık kursunda yeni dönemin startını verdi. Eğitimde fırsat eşitliğini destekleyen projeleriyle özellikle dezavantajlı öğrencilerin başarılı olması için hayata geçirilen Üniversite Hazırlık Kursu, 12 Şubat Belediye Başkanı Hanifi Toptaş, kursiyer öğrenciler ve ailelerinin katıldığı törenle başladı. Kurslar kapsamında Fatih Mahallesi'ndeki Şehit İlhan Güleç Bilgi ve Kültür Evi'nde 8 sayısal, 2 sözel sınıfı olmak üzere 222 öğrenci, Saçaklızade Mahallesi'ndeki Şehit Serkan Yılmaz Bilgi ve Kültür Evi'nde ise 8 eşit ağırlık, 2 TYT sınıfı olmak üzere 251 öğrenci eğitim görecek.
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? İyisiniz? Kolay gelsin.
Kursla birlikte öğrenciler, deneyimli eğitimciler ve modern eğitim materyalleriyle sınava hazırlanırken, içerisinde deneme sınavlarının da olduğu setler halindeki kaynak kitapları da ücretsiz bir şekilde alabilecek. Kursların başlama töreninde her iki kurs merkezini de ziyaret ederek gençler ve aileleriyle bir araya gelen Başkan Hanifi Toptaş, sınav süreci hakkında motivasyon konuşmaları yaparken eğitim alanındaki yatırımların da artarak devam edeceğini vurguladı.
Bir şeyleri iş olsun diye yapmıyoruz. Hani elimizden geldiğince sizin için en iyi ortamı hazırlamaya çalıştık. Hakikaten hem kültür müdürlüğümüz hem eğitmenlerimiz, halk eğitimimiz hakikaten hepsi çok büyük bir titizlik gösteriyorlar. Bizler de inşallah bunu sene boyunca sürdüreceğiz. Amacımız tabii ki sizlerin başarısı. Bizler elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. İnşallah artık top sizde. Sizler de çok çalışarak Allah'ın izniyle inşallah iyi yerlere geleceksiniz diye düşünüyorum.
Başkan Toptaş, tören sonrası yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı.
Tabii mezun öğrencilerimiz için üniversiteye hazırlık kurslarımızı başlatmış bulunuyoruz. Hayırlara vesile olsun inşallah diyorum. Tabii malumunuz eğitim konusu çok önemli. Biraz önce de ifade ettim. İnsan eğitimle doğmaz ama eğitimle yaşar diyor. Aynı zamanda eğitim insanın hayatındaki ekmek ve sudan sonra gelen en önemli şeydir. Dolayısıyla biz de bu bilinçle özellikle 13 Şubat Belediyesi olarak eğitim yatırımlarımıza olabildiğince devam ediyoruz. Bundan sonra da devam edeceğiz inşallah. Şu anda 2 adet kültür evimizde üniversiteye hazırlık kurslarımızı başlattık. Toplamda 473 öğrencimiz inşallah Bu kurslardan faydalanacaklar. Hem sayısal sınıflarımız var hem TYT sınıfımız olacak. Aynı zamanda sözel sınıflarımız olacak. Tabii burada olabildiğince bugün dışarıdaki kullanılan bütün argümanları kendi bilgi kültür evlerimizde de inşallah kullanacağız. Takip sistemimiz olacak, rehber öğretmenlerimiz olacak, velilerimize SMS bilgilendirme sistemimiz olacak. Yine yardımcı kaynaklarımızı da en iyisini olacak şekilde öğrencilerimiz için ayarladık. Bugün de açılışımızı gerçekleştirdik. Biraz önce öğrencilerimizle de birlikte olduk. Onlara da sorduk herhangi bir ihtiyaçları olduğunu. Onlar da gayet memnunlar. Dediğim gibi inşallah biz belediye olarak elimizden gelenin en iyisini yaptık. Öğrencilerimiz de çok çalışacaklar ve inşallah Haziran ayı sonunda hem ilçemize hem şehrimize hem de ülkemize faydalı bir birey haline gelecekler. Ben özellikle bu kursların açılmasında emeği geçen, işbirliği içerisinde olduğumuz hem Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüze ve çalışanlarına, yine aynı şekilde Kültür Müdürlüğümüzdeki müdürümüz ve çok değerli çalışma arkadaşlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum.
Konuşmaların ardından Başkan Toptaş'ın temsili olarak zil çalmasıyla kurslarda eğitim öğretim başladı.